Alman Federal Meclis Eğitim ve Bilim Komisyonu yabancı diplomaların tanınmasını düzenleyen yasa taslağı üzerinde çalışıyor. Hükümet temsilcileri bu yasanın gelecek yılın başı itibariyle yürürlüğe gireceğini belirtiyor. Sosyal Demokrat Parti eğitim uzmanı ve komisyon üyesi milletvekili Sven Schulz ise bu ayın sonunda Federal Bakanlar Kabinesi ve Federal Meclis tarafından onaylanmasına kesin gözüyle bakılan yasa taslağının Eyalet Temsilciler Meclisi'ne takılma ihtimalini dile getirdi. Yasadan Almanya dışında yüksek öğretimini tamamlayan veya meslek diploması edinen herkesin yararlanabileceğinin altını çizen Schulz, yasanın buna rağmen herkesin diploması tanınır diye garanti vermediğine dikkat çekti. Schulz konuyla alakalı yasada başvuran tüm masrafları karşılar ibaresi var. Diploması denklik işlemleri için başvuranlar yaklaşık yüz kırk euro masrafı göze alması gerekiyor. Bu sadece diploma denklik işlemleri için. Peki diploma denk bulunmaz ve ek eğitimden geçilmesi gerekirse masrafları kim karşılayacak dedi. Hükümetin verilerine göre üç yüz bin kişinin diplomalarını tanıtmak istediğine dikkat çeken Schulz, bu diplomaların tanınması durumunda kalifiye eleman açığı konusunda Almanya'nın rahatlayacağını belirtti. Schulz ayrıca herkes Almanya'ya gelmek istiyor düşüncesinin yanlış olduğunu, insanların yurt dışından Almanya'ya gelmeleri için çaba harcanılması gerektiğini belirtti.